Merhaba sevgili ikizler. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Evet, geldik İkizler Burcu arkadaşlarıma. Bakalım İkizler Burcu arkadaşlarım içsel dünyasında neler yaşıyorlar ve neler yaşayacaklar? on kart seçip yorumlamak istiyorum. Haydi başlayalım arkadaşlarım. Önce deste altı kartını alıyorum. Hmm, çok güzel çıktı. on tane kart seçip yorumlayacağım bir tanelerim. Evet, başlıyoruz. İlk kartımız uçak kartını verdi. Dedi ki İkizler Burcu arkadaşlarımın bir seyahate çıkma isteği var. Uzak yerlere gitme isteği var. Ya da bir yer değişikliği olacak sizlerde. Yani bir taşınma gündeminiz de olabilir ya da uzak yerlere gitmek isteyebilir, bir tatil ihtiyacınız olabilir dedi. İkinci kartımız beyan kartı. Dedi ki içinden geçenleri artık söyleyecek. O kırılmasın, o gücenmesin diye sustuğu insanlar var ya, onlar artık kırılırsa kırılsın, gücenirse gücensin, hiç de umurumda değil diyecek ve çat çat konuşacaklar. Çünkü artık o kadar çok yorulmuşlar ki sustuğu şeyler ağır gelmeye başlamış. Artık söylemek istiyorlar. Yani artık ben susmayacağım kimseye, haddini bilecekler, haddini bildiririm, yani çat çat konuşurum der gibi çıktınız arkadaşlar. Sanki isyan var içinizde, bir şeyleri söylemek istiyorsunuz. Çünkü bugüne kadar gerçekten o kadar çok susmuşsunuz ki artık ben de varım, ben de söz hakkına sahibim deyip konuşacağa benziyorsunuz. Sonrasında anahtar kartı diyor ki kendileri anahtar diyor. Bunu bilmeleri gerekiyor. Tüm kapıları açacak kişi kendisi diyor. Doğru yolu arıyor şu anki durumda, doğru yolu bulacak. Hayatıyla ilgili yani mücadelesi var. Çözümler üretiyor hayatıyla ilgili ve bir şeyler başaracak. Anahtar kendisi, tüm kapıları da o açacak diyor. Mola kartı diyor ki ya çok yoruldular diyor. Dinlenmeye ihtiyacı var. Ara vermeye ihtiyacı var. İnzivaya çekilmek istiyor aslında. Ama bir türlü oydu şuydu buydu derken bir türlü dinlenmeye fırsat bulamıyor. Çok yorgun, halsiz, bitkin durumda. Sağlığı etkilendi bu durumdan. Psikolojiniz, sağlığınız etkilenmiş olabilir yaşadıklarınızdan. Biraz inzivaya çekilip dinlenmeye ihtiyacınız var. Çok yorgun gözüküyorsunuz. Balık kartı diyor ki <clears throat> Kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç, rızık gelecek hayatlarına diyor. Yani sizler maddi olarak şanslı zamanlara gireceksiniz. Bolluk, bereket hanenize geleceğini söyledi. Mühür kartı da diyor ki kalbini bir kişiye adamak istiyor. Hayatında artık kalıcı şeylerin olmasını istiyor. Bu kartta arkadaşlar kalbinizi bir kişiye adamak, onunla ciddi adımlar atmak, onun hayatınızda kalıcı olması istemek gibi durumlarda olabilir ve yaşayabilirsiniz. Ciddi adımlar atacak insanlar da gelebilir hayatınıza ve kutlamanız olacak. Çok güzel. Sevinçli haberler gelecek ard arda. İçinizdeki heyecanı sevdiklerinizle paylaşacak ve kutlama yapacağınızı söyledi. Unicorn kartı diyor ki çok masumlar, saf ve iyi niyetliler. Zaten saf ve iyi niyetli yaklaştıkları için insanlara çok darbe yediler. Yani başıma ne geldiyse iyi niyetimden geldi diyorlar şu anki durumda. Mezar kartı bir bitiş olacak, bir sonlanma olacak hayatlarında. Bir devri kapatacaklar, başka bir devri başlatacaklar. Ama yeni başlangıçları çok güzel olacak dedi. Birçok insanı tarihe bile gömebilirsiniz arkadaşlar. Yani hayatınızdan silip süpürebilirsiniz. İşinize yaramayan, sizi yoran, üzen, kıran insanları hayatınızdan çıkarıp temiz bir sayfa açabilirsiniz. Attığınız her adım çok güzel olacak. Bir devri kapatıp bir devri başlatacaksınız ve bu sayfalar size çok iyi gelecek. Tabii ki şu yılan tipli insanları hayatınızdan tamamen uzaklaştırırsanız hayatınız çok güzel olacak. Çünkü size laf sokan insanlar, dedikodunuzu yapan insanlar, sizlere içten düşmanlık besleyen insanlar var. Bu sosyal çevredeki insanlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Deste altı kartımız da yıldız kartı. Çok istediğin bir şeyin olması için çok dua etmişsin ve bu dileğin kabul olacağını söylüyor. Şanslı zamanlara giriyorsun. Yıldızın parlıyor, enerjin yükseliyor, dileğin kabul oluyor. Her şey çok güzel olacak hayatında dedi. Şimdi yıldız kartıyla başlayalım, toparlamam gerekirse. Çok istediği bir şey olacak dedi. Çok dua etti ve şanslı zamanlarda yıldızı parlayacak, enerjisi yükselecek dedi. Sosyal çevreye dikkat et. Onlara da, onlara dedi çok iyi izle. Çünkü onlardan zarar gelebilir sana dedi. Hatta hayatından çıkar böyle insanlara dedi. Sana laf sokan, seni kıskanan, çekemeyenleri hayatından bir sil süpür temizle dedi. Mezar kartıyla zaten evet dedi. Hayatından birileri gidecek zaten dedi. Bitişleri, sonlanmaları olacak. Bir devri kapatıp bir devri başlatacak. Yeni başlangıçları çok güzel olacak dedi. Başıma ne geldiyse iyi niyetimden geldi dedi.
Bir kutlamanız olacak ve sevdiğiniz insanlarla yapacaksınız bu kutlamayı. İçinizdeki heyecanı sevdiğiniz kişilerle paylaşacağınızı söyledi. Kalbinizi bir kişiye adayacaksınız ve o kişiye ciddi e, yollara gideceksiniz. Hayatınızda kalıcı şeyler olacak, merak etmeyin. Bolluk, bereket hanenize geliyor. Artık maddi kazançlarınızda artışlar olacak. Ama biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Ara verin, inzivaya çekilin. Çok yorgun gözüküyorsunuz. Biraz dinlenmeniz gerekiyor. Kendinize vakit ayırmanız gerekiyor. İçindeki gücü ortaya çıkar. Anahtar sensin. Tüm kapıları açacak olan kişi yine sensin. Hayatında çok mücadele vermişsin ama biraz daha sabret, biraz daha mücadele et. Tüm kapıları açacağını söyledi. Artık içinde hiçbir şey tutmayacaksın. Çat çat söyleyeceksin karşındakine. Çünkü o üzülmesin, o kırılmasın dedik, dediğin insanlar seni paramparça etmişler. Sen de bunun artık farkına varmışsın ve artık ben de söyleyeceğim dediğin zaman dilimindesin. Ve uzak yerlere gideceğini söyledi bu kartımız. Bir seyahate çıkmak isteyebilirsin, uzak yerlere gitmek isteyebilirsin. Bir ev taşıma, dükkan taşıma gibi durumların olabilir. Bir yer değişikliği olacak hayatında dedi. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, inşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Oldu mu bir tanelerim? Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.